Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz siyaset felsefesi. Siyaset felsefesi nedir arkadaşlar? Siyasetin doğasını, amaçlarını, kapsamını ve içeriğini araştıran, siyasal yaşamda karşılaşılan eylemlerin sonuçlarını, özelliklerini, dayanaklarını inceleyen, devletin yapısını, kaynağını, ödevlerini temellendiren, devlet biçimlerini sınıflandıran, birey ile devlet ilişkisini açıklayan felsefe disipline biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Siyaset felsefesi diyoruz. Siyaset felsefesinin temel kavramları var arkadaşlar. Birey, siyaset felsefesinde tek insanı ifade eder arkadaşlar. Toplum ise aynı toprak parçası üzerinde yaşayan, ortak bir kültürü paylaşan insan topluluğudur. Yani arkadaşlar top bir şeyin, bir kitlenin toplum olabilmesi için arkadaşlar ortak kültürü paylaşması gerekiyor. İkincisi arkadaşlar, diğeri sivil toplum arkadaşlar. Devlet bürokrasisi dışında halkın oluşturduğu yapılardır. Sivil toplum örgütleri arkadaşlar. Mesela işçi sendikaları, ne bileyim öğretmen sendikaları ve benzeri gibi birçok sendikalar arkadaşlar sivil topluma örnek verilebilir. Devlet ise arkadaşlar halkın en üst yönetim örgütüdür. Devletin oluşabilmesi için üç tane zorunlu şart vardır. Bunlardan birincisi arkadaşlar ülke, ikincisi halk, üçüncüsü ise egemenlik. Ülke demek arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi bir e, toprak parçasının olması lazım. O toprak parçasının üzerinde yaşayan bir halk olması lazım ve halkın egemenlik unsurları unsuru olması gerekiyor diyoruz. İktidar ise arkadaşlar, iktidar kendi iradesini egemen kılmadır arkadaşlar. Bir toplumda siyasal anlamda iktidar egemenliği elinde bulunduranlara devlet gücünü kullanma yetkisi verir. Yani iktidar arkadaşlar devletin tüm güçlerini kullanma yetkisine sahip olan kitle demektir arkadaşlar. Halk ise arkadaşlar tarihsel olarak birlikte yaşamayı tercih etmiş olan insan topluluğudur. Egemenlik arkadaşlar devletin her bağımda, bakımdan bağımsız olması demektir. Yani devletin içte ve dışta bağımsızlığına biz ne diyoruz arkadaşlar? Egemenlik diyoruz. Yönetim ise bir kurumu, devleti, toplumu belirlenen kurallar ve ilkeler, ilkeler ve amaçlar çerçevesinde yönlendirmedir. Yani bir şeyin yönetim olabilmesi için belli kurallarının olması gerekiyor, ilkelerinin olması gerekiyor ve bir amacının olması gerekiyor arkadaşlar. Bir amaç doğrultusunda yönetilmesi gerekiyor. Meşruiyet ise arkadaşlar eylemin yasaya uygun olmasıdır. Hukuka, hukuka uygunluğunu belirtir.
Hak ise arkadaşlar yasalarla izin verilmiş olan, yasaklanmamış davranışlarda bulunmak demektir. Bir şeyin hak olabilmesi için arkadaşlar belli yasalar çerçevesinde ona izin verilmesi gerekiyor. Hukuk ise bir toplumda birey birey, birey devlet ilişkilerini ve toplumsal yaşamı düzenleyen, devletin yaptırım gücü ile uygulanma, uyulması gereken kurallardır. Yani arkadaşlar hukuk neymiş arkadaşlar? Devletin yaptırım gücü ile uyulması gereken kuralların tümüne biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Hukuk kuralları diyormuşuz. Siyaset felsefesinin temel kavramlarından arkadaşlar adaletten devam ediyoruz. Hakkın haklıya verilmesi adalet demek arkadaşlar. Bürokrasi, devletin işlerinin yürütülmesi için kurulmuş olan hiyerarşik düzene arkadaşlar ne diyoruz? Bürokrasi diyoruz. Mesela ülkemizi düşündüğümüzde en üstte kim vardır? Cumhurbaşkanı vardır. Hemen altında bakanlar kurulu vardır. Değil mi? Milletvekilleri, işte bu şekilde e, valiler, daha sonra işte belediye başkanları, bu şekilde arkadaşlar köye kadar ne nasıl gider arkadaşlar? Bürokrasik bir bürokrasik bir yapıya sahiptir. Egemenlik çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar da aklınızda bulunsun. Geleneksel egemenlik demek arkadaşlar gücünü Tanrı'dan alır. Bunlar arkadaşlar <clears throat> kralları, imparatorlukları ya da ki dini şeyhlere örnek verebiliriz. Karizmatik egemenlik ise egemenliği arkadaşlar kendi karizmalarında toplayan kişilerdir. Bunlardan bir tanesi Atatürk'e örnek verebiliriz. Demokratik egemenlik ise halkın iradesi hakimdir. Burada ise hukuk devletinde görülür bu egemenlik türü. Daha sonra arkadaşlar devlet doğal mıdır, yapay mıdır? Bu konu arkadaşlar siyaset felsefesinin en büyük tartışmalarından birisini oluşturur. Bir tarafta doğal olduğunu savunanlar vardır arkadaşlar. Devlet toplumda kendiliğinden oluşur görüşü, görüşüyle e, çerçevelenmiştir. Temsilcileri Platon ve Aristoteles'tir. Platon'a göre arkadaşlar devlet insan bedeni gibidir. Yani devleti arkadaşlar neye benzetir? Bir metabolizmaya benzetir. Devletin yapay olduğunu savunanlar ise devlet insanın kendi can güvenliğini sağlamak için yapmış olduğu bir sözleşme sonucunda oluşmuştur. Yani arkadaşlar devletin neyle oluştuğunu söylüyor arkadaşlar? Toplum sözleşmesiyle, değil mi? Toplum sözleşmesi arkadaşlar. Bunun en büyük temsilcilerinden birisi Rousseau, diğeri ise Thomas Hobbes'tur.
Thomas Hobbes'a göre arkadaşlar insan insan kurdudur, insanın kurdudur. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? İnsan doğası gereği e, kötü bir varlık olduğu için bu kötülükten dolayı birbirine zarar veriyor. Daha sonra ne yapıyor? Birbirinin hayatta kalması için bir takım haklarından vazgeçerek arkadaşlar bir monarka ya da ki tek bir kişiye devrediyor bu özgürlüklerini. Rousseau için ise tam tersidir. Rousseau için burada kritik olan şeyler arkadaşlar, Rousseau'da insan iyidir, iyi. Hobbes'ta ise insan nedir arkadaşlar? Kötüdür, değil mi? İkisi de toplum sözleşmesini savunuyor. Birisinde iyi, diğerinde ise kötüdür. Rousseau'da ise insan bu iyilik halini devam ettirmesi için, hayatını tehlikeye atmaması için kendi aralarında toplanarak bu iyilik halinin devamını sağlamak için toplum sözleşmesiyle devleti oluşturmuş diyorlar. İdeal düzen mümkündür görüşünü savunanlar arkadaşlar. Neye dayalı olarak e, mümkündür arkadaşlar? Birincisi liberalizm, yani özgürlüğü temel alan yaklaşım. Bu yaklaşıma göre bireye özgürlük, özgürlük verilirse insanlar kendilerini gerçekleştirebilir ve mutlu olurlar. Temsilcisi John Stuart Mill, John, John Locke'tur. Diğeri ise arkadaşlar en büyük temsilcilerinden bir tanesi de Adam Smith'tir. Adam Smith'in Milletlerin Zenginliği adlı eserinde arkadaşlar, bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler cümlesi özgürlüğe, özgürlüğü temel alan yaklaşımın aslında çıkış noktalarındandır. Bunun sebebi ise arkadaşlar insan özgür olduğunda daha mutlu olacaktır. Yani devlet insanlara müdahale etmediği zaman insanlar kendilerini gerçekleştirebilecekler diyor. İkincisi ise eşitliği temel alan yaklaşım, sosyalizm. Bu anlayışa göre ideal bir toplum düzeni tam eşitliğin sağlandığı düzendir. Bu düzen üretim araçlarının ortak mülkiyetiyle olanaklıdır. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Diyor ki e, ilkel komünal düzende, yani sosyalizmin hakim olduğu düzende e, insanlar daha özgürdür ve e, ideal bir düzen olacaksa eğer bu da eşitliğin temel alınmasıyla olur. Bunun temsilcisi ise Saint Simon ve Karl Marx'tır. Üçüncü şey ise arkadaşlar adaleti temel alan yaklaşım. Tek başına eşitlik veya tek başına özgürlük ideal düzeni sağlayamaz. Adalet hem özgürlüğü hem de eşitliği kapsar. Adalet demokratik ortamda gerçekleşir. Demokrasi olmadan ise ideal düzen olamaz diyor. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Eşitlik, ve özgürlük diyor arkadaşlar. Aslında adaletin neydir? Alt kümeleridir diyor. Diyor ki adalet olursa zaten bir toplumda eşitlik de olacak, özgürlük de olacak. Onun için ne yapmamız lazım? İlk önce adaleti sağlamamız lazım. Adaleti nasıl sağlayacağız peki arkadaşlar? Onu da demokrasi yoluyla sağlayacağız diyorlar. Diğeri ise arkadaşlar ideal düzenin olmadığı görüşünü savunanlar. Bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Sofistler arkadaşlar, nihilistler ve anarşistler vardır. Sofist Protagoras'a göre arkadaşlar insan her şeyin ölçütüdür. Onun için nedir arkadaşlar? İdeal bir düzende olamayacaktır. Nihilistlere göre arkadaşlar hiçbir şey yoktur. Zaten sofistleri biz bilgi felsefesinde arkadaşlar bir nebze de olsa nihilistlerin alt başlığı altında işliyoruz. Onlara göre de hiçbir şey yoktur. Onun için ideal bir düzen de olamayacaktır. Anarşistler zaten düzene karşı oldukları için arkadaşlar ideal düzenin olamayacağını savunmuşlardır diyoruz. Diğer bir konumuz arkadaşlar ütopya. Ütopya arkadaşlar ne demek arkadaşlar? Gerçekleşme, gerçekleşmemiş ancak gerçekleşmesi muhtemel olan toplum veya nedir? Devlet düzenidir arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar iki tane ütopya çeşidi vardır. Birincisi arkadaşlar optimistlerin savunduğu gerçekleşmesi istenen ütopyalar. Bunlardan birincisi arkadaşlar Platon'un devletidir. Platon'un devleti, Platon devletinde diyor ki devlet doğal bir kurumdur. Az önce bahsetmiştik. Temelinde ahlak vardır. Erdemli bir yaşam mutlu yaşamdır diyor. Devleti bir aile olarak görür. Bilgi olanlar filozoflar sınıfına, güçlü olanlar asker sınıfına, diğerleri ise üretici sınıfına ayrılır. Yani Platon'un devletinde arkadaşlar toplum sınıfları ayrılır. Birincisi e, yani bilgi olanlar ya da ki e, zeki olan kısım öyle diyelim filozoflar sınıfına yani yöneticiler sınıfına, güçlü olanlar yani e, savaş becerileri olan insanlar bunlar asker sınıfına, diğerleri ise üretici sınıfına ayrılıyor. Gerçekleşmesi istenen ütopyalardan diğeri arkadaşlar Farabi'nin El Madunatul Fazılası yani erdemli toplum. Farabi'ye göre arkadaşlar erdemli bir toplumu sağlıklı bir bedene benzetir arkadaşlar. Sağlıklı bir bedende diyor bütün organlar uyum içerisinde çalıştığı için erdemli bir toplumda da tam bir uyum vardır. Erdemi yardımlaşmaya indirgemiştir. Bu e, ne diyor arkadaşlar? Diyor ki bir toplum,